Cümleten selamünaleyküm sevgili dostlar. Kaz işiyle ilgili deneyimlerimi aktardığım Eyvah evdeki hesap çarşıya uymadı konu başlıklı videomuz hazırsanız başlıyor. Evet sevgili dostlar. Bugün başımıza gelen talihsiz diyeyim. Tabii ki bizim için hani kaz etini insanlara sevdirmek için belki e, güzel bir şey ama bir o kadar da küçük üreticinin e, üretmesine, tüketmesine balta vuran e, bir şeyle karşılaştım. Bunu da hemen sizinle paylaşıp dile getireyim istedim. Belki birçoklarınız gördü ama e, sessiz kaldı ya da bu hesabı yapamadı e, ya da umursamadı gibi. Ama bu gerçekten ciddi bir problemdir bizim için. Nedir konu? Konu e, bu şu anda bulunan üç harfli büyük ulusal marketlerimizden bir tanesinde kaz eti e, kilogram fiyatı beş yüz T L'ye satılıyor arkadaşlar. E, Türkiye'nin en büyük kaz üreticilerinden olan bir firma e, kaz etini e, bu marketlerde e, beş yüz T L'ye sattırıyor. E, bu marketlere ürün tedariği yapan e, kardeşim var. Farklı bir ürün grubu veriyor. E, bu ürünlerin kar marjı arkadaşlar BİM'in bu üreticiden bu ürünü tedarik edebileceği e, maksimum fiyat üç yüz elli T L arkadaşlar. Nasıl? E, bu ürün beş yüz T L'ye satılıyor. Buradan yüzde otuz kar marjını düşüyorsunuz. yüzde sekiz de K D V düşüyorsunuz. Tabii üç yüz elli liraya oturuyor bu ürün. Bugün biz e, kaz etini temizlenmiş, kesilmiş şekilde piyasadaki e, rayiç değerimiz yedi yüz elli T L baktığınız zaman. E, bu markette beş yüz T L kredi kartı geçiyor, e, fiş fatura veriyor e, gibi e, birçok e, avantajları var. Şimdi tabii e, şimdi buraya bu ürünü veren firma hangi gerekçeyle verdi? Tabii bilinmez. <coughs> Elinde çok vardı, sattı, satamadı, e, ödemeye sıkıştı gibi çeşitli sebeplerden dolayı ticarettir. Kimse bilemez bu ürünün neden bu firmaya bu fiyattan verildiğini e, ben açıkçası kestiremiyorum. Neden? Türkiye'de bu çapta büyük e, kaz eti üreticisi olmadığından dolayı bugün baktığınız zaman sen bugün Türkiye'nin lideriysen üretici anlamında e, fiyatı da sen belirlersin diye düşünüyorum. Yani bunu tutup beş yüz liraya perakende sattırmak bu tavuk eti değil sonuçta. E, emek isteyen bir iş. E, tavuk gibi çabuk üremiyor. E, yani beş yüz T L'ye sattırıp piyasadaki bütün kazcılar aradan çıksın mantığında sanki bir iş olmuş.
Dışarıdan bakınca en azından böyle yansıtıyor. Tabii e, kimsenin iç finans durumunu e, ya da ticari yapısını, e, ticari ahlakını bunları bilemediğimizden dolayı şu anda tek taraflı konuşuyoruz. E, karşı tarafı da bir dinleyip neden böyle olduğuyla ilgili belki bilgi sahibi olunabilir. Ama e, arayıp ne diyeceksin? Yani kardeşim burada sen bu gazı niye beş yüz T L'ye sattırdın mı diyeceğiz. Hesap mı soracağız? Yok, değil tabii ki ama e, merak ediyorum. Yani ben bu kaz acaba bu markette beş yüz T L'ye neden satıldı? Bugün piyasadaki e, kaz eti satmaya çalışan arkadaşlar yedi yüz elli T L gibi bir fiyattan satarken şimdi tüketici buradan bu ürünü alıp e, ama memnun olacak ama olmayacak. Ama şunu sorgulayacak. Yani BİM'de beş yüz T L'ye satılırken senin kazın ne özelliği var da yedi yüz elli T L ya da sekiz yüz T L e, diye soracak. Ne cevap verecek üretici buna? Açıkçası ben bilmiyorum. Yani bu tabii e, bizim için bence büyük bir sorundur. E, ben de entegre tesis kurma düşüncesiyle bu işe e, giren arkadaşlardan bir tanesiyim. Ama baktığımız zaman e, rekabet bizi en çok öldürecek olan şeylerden bir tanesidir. E, doğru rekabete diyeceğim bir şey yok ama e, böyle yarı yarıya baltayı keseri vurduğun zaman bu piyasada kimsenin kalmayacağı anlamına gelir arkadaşlar. Et üzerine üretim yapıp e, çalışma yapan arkadaşlar bu kaz eti e, bildiğim kadarıyla e, kısa süreliğine geldi çıktı. Yani bu e, Ocak ayına mahsus bir şey. Bir dahaki sefere tekrar orada sabit ürün olarak olmayacak. Ama e, <coughs> her ne kadar e, sabit ürün olmasa da e, bir kere gelip kafaları karıştırıp çekip gidecek yani. E, tabii sabit ürün olsa daha tehlikeli. <laughs> İyi ki de bu spot ürün e, bir sefere mahsus e, ya da sezonda bir kere ya da senede bir kere verilecek. Ondan sonrasında bir daha tekrar bu ürün e, o raflarda olmayacak. Arkadaşlar benim e, düşüncelerim bunlar. E, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? E, yani bu bizim için bir alarm çanıdır. Ben öyle bakıyorum. E, küçük esnafın, e, küçük üreticinin e, yavaş yavaş sonunun geldiğini e, belirten karamsar bir durumdur bence. Et üzerine çalışanlar için söylüyorum özellikle. Ha beş yüz T L'ye e, Yanlış anlamayın, beş yüz T L'ye bu ürün perakendeci satıyor. Toptancının bu ürünü o rafa vermiş olduğu fiyat üç yüz elli T L arkadaşlar. üç yüz elli T L'ye bu kazın bugün baktığınız zaman piyasada, ben yeni yumurta için birkaç yere fiyat sordum. Yumurtanın fiyatını tane fiyatına üç yüz T L denilirken üç yüz elli T L'ye temizlenmiş, paketlenmiş, poşete koyulmuş, içi dışı ayrılmış, tekrar bir fileye koyulmuş, e, bir, e, karkas etin üç yüz elli T L'ye verilmesi çok şaşırtıcı bir durum. Yani bu, e, üreticiyi nasıl kurtarıyor? Sonuçta bizim yanımızda böyle çok fazla adetli personeller falan çalışmıyor. Bu firmanın yanında bir sürü eleman çalışıyor. Bir sürü işletme gideri var. Yani bu işin üzerine misli misli koyulacak bir sürü katma değer var yani. E, maliyet unsuru olacak bir sürü şey var. E, nasıl kurtardı, nasıl oldu bu iş, nasıl verildi? E, açıkçası ben anlam veremedim. Siz anlam verebildiyseniz yorumlarda buluşalım, e, paylaşalım. Bu durum gerçekten hepimizi ilgilendiren bir mevzu. Şapırdatıp geçilmeyecek bir mevzu. Umarım, e, bu iş bize uzun vadede zarar vermez diyelim. Ha, e, bu marketten bu kaz etini alıp insanların memnun kalıp sonrasında, e, raflarda daimi ürün olarak, e, görmek isterim ben tabii ki kaz etini. E, bizim için de güzel olur. Ama tabii ki fiyat yapısı burada çok önemli bir şey. Bir sürü tavuk üreticisi var. Fiyatlarına baktığınız zaman üç aşağı beş yukarı hemen hemen, e, yani yüzde beş aşağı yüzde beş yukarıdır belki firmaların farkı. Genelde herkesin, e, fiyatları eşittir. Ama kaz etiyle ilgili bu firmanın kendisine çok fazla, yani, e, bir elin beş parmağı kadar sayılabilecek kadar az olduğu için rakibi, e, burada fiyat belirleyici bir noktada, ama neden bu fiyatla çıkıldı? E, bunu kestiremedim açıkçası. Belki o da o markete mal verebilmek adına işte tek seferlikte bir çalışma olabilir. Hani bunların hepsi varsayım arkadaşlar ama sonuçta bu ürün rafta beş yüz T L'ye satıldı mı? Evet, satıldı. O zaman, e, diyecek bir şey yok arkadaşlar. E, şimdiden Rabbim tüm üreticilerimize, e, Allah kolaylıklar versin. Rabbim herkese yar ve yardımcısı olsun. Her, herkesin işi gücü rast gitsin. Biz yine, e, civciv, e, yetişkin kaz ve yumurta satışına devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda şunu da belirteyim. E, Ankara'da, e, yüz elli adet, e, iki yaşına girmiş, e, mas kazımız güzel. E, fizikleri çok yerinde, e, kazlarımız var. Düşünürseniz, e, Türkiye genelinde de sevkiyat yaparız. E, nakliye ücreti mukabilinde.
E, istenilirse video e, ve görüntü de atılabilir arkadaşlar. E, fiyat yapısı olarak e, üç bin T L diyoruz. E, ciddi alıcılar ulaşırsa her türlü yardımcı oluruz. Arkadaşlar bu arada yeni bir çalışmamız var. E, ülkemizden ve dış ülkelerden tanımış olduğumuz eş dost arkadaşlarımızın, e, bu videoyu izleyenlerin e, kendilerine ait kümeslerinin çiftliklerine e, görüntüler istiyoruz. Atmış olduğunuz bu görüntüleri de e, çekmiş olduğumuz bu videoların içerisinde paylaşıyoruz. İnsanların sizi de tanımalarını sağlıyoruz. Siz, siz de e, kümesinizin veya kazlarınızın görsellerini çekip atarsanız e, burada bu şekilde paylaşabiliriz. E, görüntü kalitesinin yüksek çekmeye lütfen dikkat edin. E, şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinizi Allah'a emanet ediyorum. E, şu an burada saat on dokuz elli. E, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Selametle kalın.